Bahar Ekici YouTube kanalından herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine harika bir modelin yapılışını paylaşacağım arkadaşlar. Bu güzel modelimin de yapılışı kanalımda mevcuttur. İzleyebilirsiniz. Bismillah deyip başlayalım. İpimi sabitlemiştim. Hemen yandaki zürafama geçtim. Bir zürafa oluşturdum. Bir zürafa daha yapıyorum. İlk yapmış olduğum zürafama geçişimi yapıyorum. Ardından ikinci zürafama geçerek yeni bir zürafa elde ediyorum. Yapmış olduğum zürafamın içerisine geri dönüyorum. Evet, ikili bir kaya oluşturdum. Ardından tepe noktasına mini bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı düzelttim. İpimi çektim. Hemen yandaki zürafama geçişimi yaparak ipimi sabitliyorum. Tekrar bir zürafa yapıyorum. Bu zürafa, şu işlemin aynısını tekrar yapacağım arkadaşlar. Bu zürafa ara zürafa olarak kalacak. Şimdi tekrar iki zürafa yapıyorum. İlk yapmış olduğum zürafama dönüyorum. Tekrar bir zürafa yapıyorum. Zürafama geri dönüyorum. Bu alana bir pırpır yapıyorum. Modellerimi bu pırpırımın üzerine yapacağım arkadaşlar. İpimi tekrar sıradaki zürafama sabitledim. Bir tane daha zürafa yapıyorum. İlk sıram bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. İlk sıramı bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi diğer işlemlere başlayalım. İpimi sabitleyerek başlıyorum. İpimi sabitledim.
İki kez doladım. Bir kez daha aynı işlemi yapıyorum. İki kez doladım. Sabitledikten sonra yine aynı alana tekrar iki kez doluyorum. Bu şekilde. Modelimi buraya yapacağım. Tekrar iki tane ara boşluk olarak da bunlardan yapacağım arkadaşlar. Hemen iplerimi keseceğim.